Peki karılıp katılmayı ne sağlıyor? Romantizm ve erotizm sağlar. Romantizm dediğimiz zaman işte çiçek böcek falan gelmesin. Romantizm rahmetli Tuğrul İnançer Hoca'nın bir sohbetinde dinlemiş, çok güzel. Aşkın yakıtı izhardır diyor. Yani onu göstermektir, onu ifade etmektir. İşte Allah'ın Resulü'nün de hadis-i şerif var değil mi? Sevdiğinize sevdiğinizi söyleyin, muhabbetin artmasına vesiledir diye. Bunu yapacaksın arkadaş. Romantizm dediğimiz şey bu. Ama çiçekle, ama böcekle, ama şiirle, ama bakışla, ama dokunuşla bunu yapacaksın. Sonra da tabii ki cinsellik. Cinsellik de bu karılıp katılmayı sağlayan önemli bir faktör. Bu ikisi aksadı mı ne oluyor? O senkronizasyon gerçekleşmiyor. Birbirlerine benzemiyorlar. Başladıkları gibi kalıyorlar. Diyorum ki ya diyorum 25 yıldır aynı yatakta yatıp da nasıl bu kadar farklı kalmayı başarabildiniz? Bunun için özel çaba gerekiyor. Kıratın yanında ya huyundan ya tüyünden. Siz diyorum aynı kabın içerisinde yoğunluğu farklı iki sıvı gibisiniz diyorum. Yağ ve su gibi. Ne olacak hocam? Siz diyorum 1000 senede aynı kabın içinde kalsanız birbirinize karışmazsınız. Nasıl olacak? Olacak şey romantizm ve erotizm. Önemli.
Eyvallah.
Önemli. Birileri çıkıp ya hocam evliliği buna mı indirgiyorsunuz falan. <laughs> Ya arkadaşım yani bu kanunları ben koymadım. Bunlar hani doğa kanunları diye tabir ediliyor. Fıtrat kanunları. Sünnetullah diğer bir deyişle bu.